Merhaba arkadaşlar. Bütün dünya şu anda Çin'in bu teşvik paketi, canlandırma ekonomik paketini konuşuyor. Bütün dünya borsaları arkadaşlar son birkaç gündür coşmuş durumda. Neden coştu derseniz bunun sebebi Çin. Çin bir teşvik ve canlandırma paketi açıkladı. Çin ekonomisi biliyorsunuz uzun zamandır son dönemlerde zorda. Çin borsaları falan kötü durumda. Çin şirketleri kötü durumda. Bu büyümeyi sürdüremiyorlar, sürdürebilir hale getiremediler. Son biraz böyle bir daralma içerisindeler. Covid'den sonra biraz toparladılar ama tam toparlayamadılar hala. Çok ciddi riskleri var Çin ekonomisinin. Ve Çin ekonomisi bütün dünyayı beslediği, büyüttüğü için ve bütün dünya ile entegre olduğu için Çin'de ne oluyorsa bütün dünyayı inanılmaz etkiliyor. Dolayısıyla bütün dünyada bu Çin ekonomisi konuşuluyor. Ve son günlerde de en önemli gelişme Çin hükümetinin bu stimulus package, yani bu destek paketi, canlandırma paketinin açıklamasıydı. Çin hükümeti dedi ki biz ekonomiyi canlandırmak için inanılmaz bir teşvik paketi hazırladık ve bunu açıkladılar. Bayağı çok kapsamlı bir paket ve bu dünyada yepyeni bir tüketim dalgası başlaması demek. Dünyadaki tüketimin en önemli şeysi ayağı Çin olduğu için dünyanın en büyük üretim burada ciddi bir şey olacak. Yani dünya ekonomisini canlandıran bir etkisi olacak bu paketin. Ve bu hemen borsalara da yansıdı arkadaşlar. Çok enteresan. Dünyada böyle borsalar coşmuş durumda. Bir iki gündür ben dedim niye bu kadar coştu bu borsalar? Tamamen Çin işte. Özellikle Çin şirketlerinin hisse senetleri %10, 15, 20 falan artmış durumda. 30 bazı durumlarda. Çin borsası inanılmaz coşmuş durumda. Japon borsası, bütün Asya borsaları, Hong Kong borsası inanılmaz coşmuş durumda. Bütün bunlar tabii ki Avrupa'ya da yansıdı. Amerika'ya da yansıdı. Yani bütün küresel borsalarda bir şey var şu anda. Bu Çin'in teşvik paketinin getirdiği o iyimser, optimist bir durum var. Bu ne kadar sürecek onu bilmiyoruz tabii ki. Büyük riskler var mı? Var. Hala bir bubble var mı? Bu işte 2000'lerdeki bubble gibi bir bubble var. Yapay zeka bir balon mudur? Bazıları yapay zekanın da bir balon olduğunu ve bu balonun patlayacağını söylüyor. Bence bir balon değil. Bu seferki 2000'li yıllardaki o dot-com bubble gibi değil. Bu daha kalıcı bir şeyden, devrimden bahsediyoruz ve yapay zeka çok daha hayatımızı dönüştürücü etkileri olacak bir şey diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben öyle açıkçası çok büyük bir çöküş ya da kriz beklemiyorum. Bu Magic Seven dediğimiz, Magnificent Seven dediğimiz 7 büyük şirketin çok büyük atılımlara devam edeceğini öngörüyorum. Ve ben bu 7 büyük şirketin de 7'sinden de ufak ufak hisse senetleri aldım. Ve asla da pişman olmadım.
Hakikaten bu 7'sinin 7'si de çok mahşere giden 7 atlı gibi inanılmaz şeyler başarıyorlar. Başarmaya da devam edecekler diye düşünüyorum. Yapay zekanın da öncü atlıları bu 7 şirket şu anda zaten. Amazon şu aralar kötü durumda. Bilmiyorum niye. Amazon'dan aldığım hisse senedi zarar etti biraz. Çok değil ama çok az. Ama yani Amazon'un başı niye belada tam takip edemedim. Bilmiyorum arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Tesla inanılmaz coşmuş durumda. Ben Tesla'yı düşük fiyattan almıştım. Dolayısıyla Tesla'da en büyük karı Tesla'da yaptım yani. En büyük kârda değil mi? Ufak ufak almıştım zaten de. Yine de nereden baksam bir işte 40-50 pound falan kârı geçmiş benim şeyim. Aldığım. İnanılmaz. Tesla çok hızlı yükseldi yani. Ve daha da yükselecek diye düşünüyorum. Tesla'dan çok umutluyum açıkçası. Apple hiçbir zaman şey olmuyor, düşmüyor. Çok enteresan. Yani Apple'ın artık sonu geldi sinyallerini falan alıyoruz. Artık Apple düşüşe geçti diyenler var ama Apple hissesi asla düşmüyor arkadaşlar. Bunun bir sebebi de zannederim Apple kendi hisselerini de alıyor, topluyor piyasadan sürekli. Böyle bir şey var. Apple'ın böyle bir stratejisi var. Yani piyasada kendi hissesini bırakmıyor Apple. Çok enteresan şekilde. Bu da hiçbir zaman fiyatların düşmemesi anlamına geliyor. Bunu niye yapıyorlar, nereye kadar sürdürebilirler bunu bilmiyorum. Ama tabii ki sağlam bir şirket ve önümüzdeki dönemde ben Apple'a güveniyorum açıkçası. Yani gene zirvede kalmayı sürdürecek diye düşünüyorum. Microsoft aynı şekilde. Şu aralar biraz sallantıda ama uzun vadede bence hükümranlığını sonuna kadar sürdürecek yine. Zaten Microsoft, Apple ve Nvidia inanılmaz güçlü devam ediyorlar. Üçü de 3 trilyon doları aştılar arkadaşlar. 3 trilyon dolar. Yani Türkiye ekonomisini böyle 5 ile 6 ile falan çarp bir tanesi ediyor bu şey şirketlerin arkadaşlar. Bu kadar büyük şirketlerden bahsediyoruz yani. Gayri safi milli hasılamızın kat be katını üretiyorlar bu şirketler. 3 trilyon dolar inanılmaz büyük bir şey ya. Yani dünya ekonomisi zaten 100 trilyon dolar arkadaşlar. Bu dünya ekonomisi 100 trilyon dolar ve bu 3 şirket Microsoft, Nvidia ve Apple 9 trilyon doları kontrol ediyorlar. Yani bu şu demek aslında, dünya ekonomisini onda birini bu 3 şirket <laughs> kontrol ediyor neredeyse. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar büyük şirketler yani. Ne kadar büyük varlıkları var. Dolayısıyla bütün borsaları falan da onlar çok büyük etkiliyor yani. Ne yaptıkları, ne yapacakları inanılmaz etkiliyor. Hemen ardından işte bu şeyler geliyor. Amazon, Google, işte Meta, onlar da çok büyük şirket. Onlar da 2 trilyon dolarlık çok büyük şirketler yani. Tesla, onlar da 2 trilyon. Dolayısıyla onların da yapacakları çok çok önemli. Ve yani şu benim gördüğüm kadarıyla böyle çok büyük bir borsada patlama, düşüş falan ben öngörmüyorum şu anda. Ama olur da borsalar çökerse arkadaşlar, olur da böyle bir çok beklenmedik 99-2000 krizi gibi bir kriz yaşanırsa ben kenarda muhakkak para biriktirmeye çalışıyorum.
Eğer öyle bir çöküş olursa hemen bu beğendiğim şirketlerden hisse senetlerini toplamayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar size de kulağınıza küpe olsun. Eğer kenarda böyle bir para bulundurursanız, yatırım parası az da olsa bakın. 1000 dolarsa 1000 dolar, işte 500 dolarsa 500 dolar, neyse azıcık paranız da olsa kenarda, eğer yatırıma dönüştürmek için kenarda bekletirseniz bunu, bence hani en akıllıca yatırım bu borsalar patladığı anda değerli olan şirketleri ucuzdan almak. İnanılmaz karlı bir yatırım. Ve milyoner olan zenginlerin çoğunun bu stratejiyi çok iyi yaptıklarını görüyoruz. Yani stratejileri şu: herkes korkarken, herkes zarar ederken, herkes çekilirken piyasadan, piyasalar mahvolmuşken düşük fiyattan bütün o hisse senetlerini toplayacaksın kardeşim. Yani bunu en iyi usta girişimciler, işte yatırımcılar bunu yapıyor yani. Bu kulağınıza küpe olsun. Eğer böyle bir borsada çöküş, bilmiyorum ben çok beklemiyorum ama borsada çöküş gibi bir olasılık her zaman var. Böyle bir olasılık olursa arkadaşlar bu alım fırsatıdır yani. Bu hisse senetlerini toplamak için piyasadan inanılmaz bir alım fırsatıdır. Aynı şekilde düştüğü zaman borsalar Bitcoin, Ethereum da düşecek. Bitcoin, Ethereum düşerse arkadaşlar yine bence çok büyük bir alım fırsatıdır. Yani kenarda paranız pulunuz varsa bir kenarda tutun bu tarz yatırımlar için. Eğer bir şeyler tepe taklak olursa yani borsalar, bu hisse senetleri, Ethereum'dur, Bitcoin'dir düşerlerse bu düşmesi bence çok önemli bir alım fırsatıdır. Uzun vade için ciddi karlılık demektir. Aklınızda olsun, kulağınızda küpe olsun. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Ufak miktarda kenara ayırabildiğim ne varsa böyle bir olur da bir çöküş olursa arkadaşlar, o çöküş sırasında piyasadan toplamamız lazım bu şeyleri, hisse senetlerini, Bitcoin'leri, Ethereum'ları. Bakın kulağınızda küpe olsun arkadaşlar. Böyle yani ama bu Çin şeyiyle başladım ya ben. Çin'in teşvik paketi en fazla özellikle bu maden sektörlerini coşturdu. Maden şirketleri arttı. Bir de lüks giyim firmaları inanılmaz hisse senetleri coşmuş durumda. %15-20 falan arttı. Louis Vuitton'lar, Paris'in bu markaları, işte parfüm markaları bilmem ne, bu yani lüks giyim, kuşam, koku, moda filan, bütün bu moda markaları, Burberry falan, bütün bu lüks markalar inanılmaz coşmuş durumda. Hisse senedi fiyatları inanılmaz artmış durumda. Nedeni de bu Çin'in teşvik paketi arkadaşlar. Bu müthiş bir tüketim dalgası getiriyor. O tüketim dalgası bütün başta Çin vatandaşları olmak üzere inanılmaz bir tüketim çılgınlığını şu anda başlatmış durumda. Çinli orta sınıf vatandaşlar, geliri yüksek olan Çinli zenginler inanılmaz böyle lüks markaları şu anda saldırıyorlar yani. Ve bu da dünya ekonomisini inanılmaz şu anda canlandırıyor. Böyle bir şeyden geçiyoruz yani şu günlerde.
Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle enteresan yani, böyle büyük çöküş, ekonomik kriz, çöküş gelecek falan diyorlar ama pek de öyle bir şey gözükmüyor şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Müthiş bir canlılık var. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Durum nasıl evrilecek? Dünya ekonomisinden benim gözlemlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim yani. Türkiye'nin dışına çıkmak ve küresel bakmak gerekiyor ya bu meselelere. Türkiye ekonomisi ne olacak derseniz hala nanay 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 yani. Yani çok iyi durumda değil ama yapısal anlamda daha Türkiye dış yatırımcılara cazip hale getirildi. Bunu söyleyebilirim. Yani tepetaklak gitmiyor ekonomimiz. Böyle işte ağır aksak gidiyor, öyle diyeyim. Düzeltmeye çalışıyorlar ama nereden tutsan dağılacak. Çünkü politik irade, işte politik mevzular, karışıklıklar, bunlar asla şeye olmuyor yani. Giderilmedi. Yapısal sorunlar aynen devam, yolsuzluk devam ediyor, kalitesizlik, vasatlık devam ediyor memlekette, üretim yok doğru düzgün, tarım bitmiş durumda. Hangi birini saysan yani. İşsizlik %10'ları geçmiş, daha da geçiyor. Genç işsizliği %40'a yakın Türkiye'de. Dolayısıyla böyle bunlar kolay çözülecek problem. Yüksek enflasyon devam ediyor. Türkiye ekonomisi nanay arkadaşlar. Ne yazık ki. Hoşçakalın.